Merhaba arkadaşlar. Bugünkü işimiz hayvanların samanı ve arpası. Köy hayatı ise arkadaşlar, çoğu kişi bu köy hayatını biliyordur. Sabah altıda kalkıyoruz. Ta akşam altıya kadar işimizin başındayız çok şükür. Bizi izleyen herkese de selam olsun. Arpanın tonu şu an yedi milyara satılıyor arkadaşlar. Şu an arpa bulunmak zordur. Çünkü her arpa yurt dışına gidiyor. Biz besiciler gerçekten çok zor durumdayız bu aralar. Doğu Beyazıt'a gidiyorum. Arpa yok. Tarımdan da bekliyoruz. Tarım daha arpa çıkarmamış. Evet, akıllı ol. Evet arkadaşlar, şimdi samanı boşaltıyoruz. Samanın da tonu şu an üç milyar, üç milyar, dört milyara satılıyor. Gerçekten bu işin de artık tadı kalmamış. Evet, yaklaşıyoruz. Bu işte öyle kolay bir şey arkadaşlar. Belki uzaktan hoş gözükebilir, güzel gözükebilir ama gerçekten çok zor bir iş. Bu toza bakar mısınız arkadaşlar? Ekmek kazanmak kolay bir şey değil arkadaşlar. Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Evet arkadaşlar, günlük üç çuvaldan altı çuval veriyoruz koyunlara. Fazla saman iyi değil ama arpayı tavsiye ederim. otuz beş kilo geliyor bu. Tam otuz beş kilo. Herkesin harcı da değil bunu alması. Çok şükür biz yedi yaşımızdan beri bu işi yapıyoruz. yedi yaşında oldum. Bu işe başladım. Halen devam ediyorum. Evet. Kameracı da iyi çekiyoruz inşallah. Kameraya yaklaştırmıyoruz. Sadece uzaktan açı alıyoruz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi zamanı düzeltiyoruz. Hızlı bir şekilde, çünkü koyunların saati geçmemesi lazım. Saate çok önem veriyoruz.
Aha. Tamam. Evet arkadaşlar. Bir yandan diyor ineğe bak, bir yandan koyunlara bakıyoruz. Benim hadi arkadaşlar, sulama sistemi budur. Bu sulama gerçekten samanı yumuşacık yapıyor. Çünkü saman gerçekten çok tuz. Baksanıza bu hayvanın içine yapıştı mı hayvana hasta oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi arpayı dağıtacağız. Arpa şeklini göstereceğim size. Dikkatlice izlemelisiniz. Bazıları bunu dört tane dökür. Ben iki tane. Bazı arpa her zaman iyidir. Çünkü biz bu işe yıllarımızı verdik. Buna biraz fazla gitti. Ayarlayamadık. Biraz ölçü bozuldu. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok yorucu. Çok yorucu bir iş. Kar da yağıyor, bayağı da kar yağacak. Doldurmuşlar. Sabaha kadar yağacak. Bir yandan çocuk sesi, bir yandan köpek sesi.